Selam, ben geldim. Niye geldim? Bugün hem Hindistan cevizi yağının faydaları ve zararlarından bahsedeceğim. Evet, doğru duydunuz, zararları. Hem de guaja taşıyla bir masaj yapacağım. Ondan bahsedeceğim. Guaja taşını biliyorsunuz. Daha evvel bir videomda vardı. Video sonuna koyabilirim onu. Ekleyebilirim. Oradan da bakarsınız. Detaylı anlatmıştım guaja taşını. Hindistan cevizi yağıyla da uygulayabiliyorum. İsterseniz önce ona bir bakalım nasıl uygulamışım. Ondan sonra detaylara geçeriz. Yine burada gösteriyorum. Bu benim Instagram paylaşımımdı. Oradan aldım bir özet. Yağı ben yakın tanıyanlar biliyor, yakın takip edenler, spatula kullanıyorum bu tip ürünlerde. Böyle elimi daldır çıkar çok sevmiyorum. Tek kullanımlık spatulalar, bunları her yerde bulabilirsiniz çok uygun fiyata. Bir parça elime aldım. Isıtıyorum. Bu ilkbaharın başlarındaydı bunu çektiğimde. Şimdi bu şekilde alınmıyor. Oldukça akışkan durumda. Isıttım elimde cildime, saf olduğu için, temiz olduğu için kullandığım Hindistan cevizi yağı Alessandro Organics'in yüzümün her yerine, göz çevreme de uyguladım. Dekolte bölgeme de uyguladım. Normalde daha böyle askılı bir şeyle falan kullanırsanız çok daha rahat yayarsınız. Şimdi guaja taşının kıvrımlarıyla ilgili bölgelere masajımızı yapacağız. Burada şey gösteriyorum size. Dikey olarak kullanmıyoruz. Yani şu şekilde değil. Hemen parmakta öyle. Yatay, hafif yatay yapıyoruz ve mesela şu anda jawline bölgesini belirginleştirmek için orada uyguluyorum. Uygun kıvrımıyla taşın. Mesela şu düşük ağız, yani yaşlandığımız zaman oradaki kaslar kısalıyor ya, dudak aşağı düşüyor, üzgün surat ifadesi. Ondan çok korkuyorum. Zaten genetik olarak dudaklarım aşağı doğru düşük benim. Yaş ilerledikçe de onun aşağı çekmesinden çok korkuyorum. O bölgeye bakıyorum. Özellikle üstünde duruyorum. Şimdi kaş arası yine bakın hafif yatay tutuyorum. Alnım. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Daha sonra sayılarını vesaire söylerim. Ben size teknik olarak göstermeye çalışıyorum. Yine hafif yatay tutuyorum. Her yerde parmak havada benim, sakın böyle yapmayın diye. Şimdi dekolte bölgesi bakın. Tam ortaya geliyorum, yine parmak. Çünkü orada kas yok. Oraya kullanmıyoruz biz bu taşı. Yatay olarak hop aşağıya indiriyorum. Kıyafetim daha uygun olsa omuzlara kadar da devam ettirebilirim bu masajı.
Bu şekilde aşağı doğru, siz yukarı doğru yapanlara bakmayın. Aşağı doğru yapıyoruz. Şimdi bu da benim masajdan ve yüz yogası hareketlerimden sonra yaptığım standart hareketlerim. Sanki böyle yüzümü topluyorum gibi bu şekilde ve masaj bitiyor. Dediğim gibi yani daha uzun sürüyor tabii ki. Ben sadece tekniğini göstermek için burada gösterdim. Yine ürünü gösteriyorum size. Lessandra Organics'in bir de hoşçakalın diyorum. Bu böyle, bu bitti. Geçelim Hindistan cevizi yağının faydalarına ve zararlarına. Biliyorsunuz saf olduğu zaman, temiz olduğu zaman, böyle organik içerikli olduğu zaman saçımıza, cildimize kullanabiliyoruz. İşte çatlayan topuklarımıza, dirseklerimize, dizimize, yüzümüze, her yerimize kullanabiliyoruz bunu. Ama arkadaşlar şöyle bir detay var. Bu birçok insanın gözünden kaçıyor. Evet besliyor. Evet ten rengini açma özelliğine de sahip. Ama cildi yağlandırma, siyah nokta yapma, efendime söyleyeyim sivilce yapma, kıl çıkarma özelliklerine de sahip. Evet, bilmeyenler için biraz garip olmuş olabilir bu. Hızlıca anlatacağım. Cildinizde yani yüzünüzde tüylenme sorunu varsa bu kıl köklerini besleyecektir. Kullanmamalıyız. Cildimiz yağlıysa asla kullanmamalıyız. Dirsekler, dizler falan olur da yüzümüze olmaz. Efendim cildimiz kuruysa bile bir saat sonra iyice yıkamalıyız, arındırmalıyız kullandıktan sonra. Mesela ben gördüğünüz gibi masajda kullandım. Masajda hangi yağı kullanırsam kullanayım ki çoğunlukla soğuk sıkım kullanıyorum. Soğuk sıkım yağlar kullanıyorum. Mutlaka yıkıyorum zaten. Gözenekleri tıkayıp siyah noktaya, sivilceye ki benim cildim kuru, sebep olmasın diye. Bilmiyorum bunları biliyor muydunuz? <laughs> Bu şekilde anlatmış olayım. Arkadaşlar gerçekten herkesin her söylediğini de inanmayın. Akşam sürüp sabah yıkarsınız falan diyorlar ya, bunu yapmayın. Gözenekleri tıkarsınız. O kadar uzun süre Hindistan cevizi kalın yapısından dolayı ciltte kalmaz, kalmamalı. Aklınızda bulunsun. Bu videoda burada bitti. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.